Habere geçmeden abone olalım arkadaşlar. Fenerbahçe'de Mourinho'nun çok istediği orta saha Sergej Milinković-Savić bitme noktasına geldi. Sırp orta saha Vojvodina U on beş takımıyla kariyerine başladı. Sonrasında U on yedi, U on dokuz ve A takıma kadar yükseldi. Tarihler iki bin on dördü gösterdiğinde Genk takımına transfer oldu. Burada göz dolduran futboluyla Lazio ekibinin dikkatini çekti. iki bin on beşte futbol hayatını İtalya'da devam ettirdi. iki bin yirmi üçte Al Hilal takımına kırk milyon euroya transfer oldu. Orta saha oyuncusu olmasına rağmen doksan dört maçta yirmi dokuz gol, yirmi beş asist yaptı. Şimdi ise Fenerbahçe'nin gündeminde. Sizce bu transfer gerçekleşir mi? Fenerbahçe'nin Sergej Milinković-Savić'e ihtiyacı var mı? Yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyoruz. Bu tarz videoların devamı için abone olmayı unutmayın.